Erzurum'da aşıklık geleneği yaşatılıyor. Halk Ozanları Temelli Kıraathanesi ve Kültür Merkezi'nde bu kültürel mirası çocuklara tanıtıyor.
Aşıklık geleneği hakkında bilgi sahibi olmak için bir araya geldiler. Sobada közlenmiş patates eşliğinde can kulağıyla halk ozanlarını dinlediler. Görüntüler Erzurum'dan. Kentteki Temelli Kıraathanesi ve Kültür Merkezi aşık programlarının vazgeçilmez adresi. Bu kez aşıkların sazlı sözlü sohbetlerinin dinleyicisi Palandöken Turgut Özal Ortaokulu öğrencileri oldu. Çocuklara geçmişi yıllar öncesine dayanan kültürel miras tanıtıldı.
Çok eğlendim, çok güzeldi. Burada bize patates ikram ettiler, aşıklarımızı dinledik. Bence nesilden nesile devam ettirilmesi gereken bir şey. Çok hoştu.
Örnek davranış sergileyen 27 öğrencimizi unutulmasını istemediğimiz bir geleneğimiz olan aşıklık geleneğini tanımaları, aşıklarımızı yakından dinlemeleri için öğrencilerimizle buraya geldik.
Aşıklar birbirinden güzel gazel örneklerini çocuklar için seslendirdi.
Çok güzel, sıcak bir ortam oluştu. Onlar gönüllerinden geçen güzel duyguları, sözcükleri ve türküleri yansıttılar. Bizim için unutulmaz bir an oldu.
Bugün başka bir gün oldu. Çocuklara çok güzel muhabbet ettik, ağırladık. Onlar bizim geleceğimiz, onlar Türkiye'nin geleceği.
Halk ozanları kendilerini dinlemeye gelen çocuklara hediye vermeyi de ihmal etmedi.
Cenab-ı Allah okulu açtı.